Efendim günaydın, günaydın efendim, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz, her şey yolunda mı? Bugün de günlerden salı, ee, ne diyorlar? Ee, bugün de e, geldik huzurlarınıza. Sağlıkla, sizlere de sağlık, esenlik diliyorum. Son Mühür ekranlarından, İzmir'den İzmirce hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün öğleden sonra falan bir yağmur beklentisi var. Tabii meteoroloji son anda fikir değiştirmezse, bazen çünkü meteorolojiye inanıyoruz, şeyi alıyoruz elimize, şemsiyeyi, langır langır şemsiye açılmadan eve geri dönüyoruz. Ama bugün yüzde seksen dolayında saat üçten sonra yağmur bekleniyormuş. Buradan söylemiş olayım. Aa, üçten sonra yağmur yağarsa Özgür Özel Bayraklı'da ıslanacak. <laughs> on sekiz otuzda e, Bayraklı'ya geliyor deprem anıtına. Daha önce gelmiş miydi bilmiyorum. Bayraklı adayı daha yeni gördü çünkü e, şeyi. Neyse millet, e, bugün on iki Mart. E, şimdi e, gençler bilmez. E, e, ben de çok iyi bilmem çünkü e, dört yaşında mı üç yaşında dört yaşında falandım ben yetmiş birde değil mi? altmış sekiz, altmış dokuz, üç yaşındaydım. altmış sekizde doğduğuma göre üç yaşındaydım. E, bir darbecik oldu. Sonuçları ağır oldu. E, yani on iki Mart darbesinin e, daha sonra on iki Eylül de buna dahil edildi. on iki Mart darbesinin yirmi yedi Mayıs'ın e, intikamı, rövanşı olduğunu söyleyenler de var. Biliyorsunuz çünkü bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra e, başbakan ve iki bakanı idam edildi. yetmiş birden sonra da e, Deniz Gezmiş, e, Yusuf Aslan, e, Hüseyin İnan idam edildi. Gençler, üç tane genç idam edildi. üçe üç diye böyle bir çirkin e, olay var. Ha, on iki Mart ne darbesi? Buz gibi Amerikan darbesi. Çünkü yetmişlerde Amerika çok fazla karıştı dünya düzeninde biliyorsunuz. Yani Güney Amerika'da olanlar, Şili'de olanlar falan, bunlar tabii unutuldu. Bunlar artık yani Allende kim diye sorsam şimdi kaç kişi bilir? İşte Che'yi herkes bilir de Che'nin mücadelesi, Castro'nun Küba'daki egemenliği filan, bu süreçte birer slogan ya da ne bileyim ben tişörtlerde bir şey olarak kaldı. Anlam anlamında hani Bakın altmış darbesinden gerçekten biz millet olarak belki ders aldık ama hesap bu değildi. Hani diyoruz ya, tarihin tekerrür etmesi ders alınıp alınmadığıyla alakalı ama iş öyle değil aslında. O iş öyle değil. Bakın Türkiye'nin şirazesi bin dokuz yüz kırk altıda kaydı. Yani bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren Türkiye'ye Atatürk Türkiye'si demek her geçen on yılda zorlaşıyor. Yani Çetin Yetkin'in e, karşı devrimini okuyun, Cengiz Özakıncı'nın kitaplarını okuyun. Zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Hiç umulmayan insanların umulmayan şeyler. Şimdi İsmet İnönü büyük bir devlet adamı. Büyük devlet adamı ama kırk altıdan sonra yani mesela Hasan Ali Yücel'in başına gelenler, e, köy enstitülerinin başına gelenler, bunlar Türkiye'de birkaç kişinin mızıkçılığıyla olan işler değil. Orada daha büyük olaylar vardı. Yani ben boşuna demiyorum size, yani bugünlerin Türkiye'si bana biraz bin sekiz yüz otuzlar otuz beşleri hatırlatmaya başladı ekonomik olarak. Tamamen çöküş. Şimdi ne diyorlar? Nisan'ın on beşinden sonra büyük deva-, devalüasyon ne demek? Yani ben merak ediyorum. Mesela büyük devalüasyon gelse, yapılsa ne olur? bir lira on lira mı olur? E şu anda zaten yirmi lira iki yüz lira gibi. Yalan mı? yirmi lirayla bir şey alınabiliyor mu? Ha, cebinizde iki yüz lira varsa bir günü geçirebiliyor musunuz? Bir gün. Ya iki yüz lira bir öğle yemeği. Bir pide yiyorsunuz. Bakın bir pide, ben size anlattım. Bir pide, bir ayran, az mercimek çorba. Kaç para? iki yüz on lira. Şimdi yani dün akşam e, Hisarönü'ndeydim ben akşamüstü. Yani baktım orada. Hisarönü'nü ben on yıl önce de on beş yıl önce de hatırlıyorum. İftar zamanı, hele hele ilk iftar günü Hisarönü'nün önü, o lokantalar mı diyeyim işte şeyler, masalar kalabalık olurdu. Ya iftara kırk beş dakika kala kimse yoktu ortada. Kimse yoktu. Sadece insanlar metroya hücum ediyordu, otobüslere hücum ediyordu. Bir an önce evine gitsin de e, rızkı neyse yapsın diye. Ha işte bizim bugünleri bu kadar kötü hak etmediğimiz, Türk milletinin hak etmediği olayları yaşaması bin dokuz yüz altmışta başladı. Hatta bin dokuz yüz kırk altıda başladı. ellide kurumsallaştı. altmışta duraksadı. yetmiş birde gaz verdi. seksende işe noktayı koydu. Yani bugün iki, mesela bugün biz şey diyoruz yani e, ya A K P bu ülkeyi böyle yaptı. Allah Allah, A K P böyle yaptı da Demirel çok mu iyi yönetti? Menderes çok mu iyi yönetti? Özal çok mu iyi mi yönetti? Yani Özal'ın papatyaları fesleğen çiçeği değildi yani, biliyorsunuz değil mi? Prensler, papatyalar, hanedanlar.
Bugün yirmi küsür yıldır var olan iktidar, ta bin dokuz yüz kırk altıdan beri başlayan çalışmaların bir sonucu. Ve bakın ki bugün muhalefetin de iktidara benzer çok tarafı var. Parti içi demokrasi yok, halka saygı yok, halkı anlama olayı yok, yok. Yani biz mesela bugün on iki Mart'ı konuşurken kuvvet komutanları. Ya kuvvet, Türkiye'de kuvvet komutanlarının kuvvet komutanı olan, olmasının özellikle elli dörtten sonra NATO'dan sonra West Point denilen bir şey vardır, bilir misiniz? Kara, e, Kara Harp Akademisi gibi Amerika'nın. Yani bizim şu anda generallerin <clears throat> eğitim seviyelerine bir bakalım. Pentagon onayı var mı yok mu? O FETÖ'cü subaylar falan. Nerede? Yani şimdi söyletmeyin. Yani Türkiye gördüğü, boşuna demiyorum, gördüğümüze aldanmayalım, duyduğumuza inanmayalım. Bugün Allah ile aldatanlar da, Atatürk'ü kullananlar da, ekmeği istismar edenler de. Yani şöyle bir şey var. Mesela Cumhurbaşkanı e, geldi, Cuma, cumartesi günü konuştu. Eyvallah. Yani kendince güzel konuştu. Yani öyle bağırıp çağırmadı. Ama kimse Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı tamam e, güzel şeyler yaptınız, yaptığınızı iddia ediyorsunuz. Eyvallah. Ama neden Türkiye'de uyuşturucu kullanımı arttı? Neden Türkiye'de e, İzmir'de e, uyuşturucu kullanımı arttı? Niye şiddet eğilimi yükseldi? Niye eğitimin kalitesi düştü? Niye ortaokullarda, liselerde böyle tiyatro şenlikleri, eski eğitim kollar yok? Niye artık kitap okunmuyor? Gibi sorular sorulmadı. Ne? Nedir icraat? Şu kadar milyar verdim, hastane yaptım, pastane yaptım, postane yaptım. Evet. Peki hayatımız? Hayatımız ne oldu? Karpuz gibi ikiye ayrılan bir Türkiye'den bahsediyoruz. A K P'liler ve A K P'li olmayanlar. Bakın her şey naylon. Her şey naylon. Ciddi söylüyorum, her şey naylon. Ha bugün on iki Mart. on iki Mart'tan sonra ne oldu? Üç tane genç asıldı. Peki ne oldu? O çocuklar bugün yaşıyor olsaydı, yaşları çok çok ilerle, ilerlemiş olurdu ama bugün yaşıyor olsalardı, acaba nasıl oldu? Niye bunu söylüyorum? Çünkü on iki Eylül'den sonra da pek çok devrimcinin holdinglerde yönetim kurulu üyesi olduğunu gördük. Yol değiştirdiğini gördük. Özal'ın dört eğilim e, saçmalığına inananlar olduğunu gördük. Gördük.
Bakın kırk altıda çok partili hayata geçilirken amaç gerçekten çok partili hayattı. Ama iktidarı alan tek parti özlemiyle devam etti. Bugün AK Parti C H P'nin e, kuruluş yıllarındaki tek partililiğini eleştirse de kendi de bir şey kurmaya çalıştığı için tek parti olduğunu unutuyor. Ha bugün e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın istemediği bir şey olabilir mi? İstemediği bir kanun geçebilir mi? Ama bazı dengeler de gerekiyor, değil mi? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün mesela Özgür Özel İzmir'de. İki gün İzmir'de olacak, ilçeleri dolaşacak. Bugün Bayraklı'da. Neden Bayraklı'ya geliyor? Depremzedelerle mi? Şimdi il başkanı depremzedelerle görüşmek. Peki ben dün görüştüm depremzedelerle. Hepsi, herkes kırgın. Kırgın. Mesela bakın buradan söylüyorum. Bence Özgür Özel Bayraklı'ya yanında Deniz Yücel'le gelmesin. Gelmesin. Nahoş şeyler olabilir. Ciddi uyarıyorum bu. Ha bir şey de olmayabilir. Çünkü geleceği saat Aksas'a yedi. E zaten iftar yaklaşıyor. Kaç kişi gelir bilemem. Bir de şöyle söyleyeyim. Özgür Özel Bayraklı'daki deprem e, gerçeğini ve depremden sonra olan bitenleri ve hala devam eden depremzede sorunlarını kimden öğrendi? İnşallah Deniz Yücel'den öğrenmemiştir. İnşallah İrfan Önal'dan da öğrenmemiştir. İrfan Önal yoktu ki ortada. Bakın başka bir şey daha söyleyeyim. Şu anda İzmir'in iki ilçesinde biri Bayraklı, biri Buca. İki tane önemli konu var. Ben bunları sadece soru olarak atacağım. Ara şey girmeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanının yerinde olsam önce bu konuların üzerine giderim. Çünkü rivayet çok muhtelif ve kötü. Ve Bayraklı'da da ve Buca'da da. Bayraklı'da bir özel hastanenin bulunduğu araziyle alakalı. Ta Hasan Karabağ'dan buraya gelen süreç nedir? S G K'ya bu arazi nasıl gitti? S G K orayı nasıl değerlendirmeyi düşünüyor? Artı belediyenin satışların, satışında ya da devrinde imzası olanlar kimler? İrfan Önal'ın imzası var mı mesela? Ve bu S G K'ya geçişte Serdar Sandal, İrfan Önal ve Hamza Dağ birlikte mi e, mücadele verdiler? Hamza Dağ'ın Serdar Sandal'a destek verip S G K'ya devrettirdiği söyleniyor. Şimdi sıkı durun. Öyle bir iddia var ki ben bunu soruyorum. Bana yok desinler, yokmuş diyeyim ben de. Bak ben eski tip gazeteciyim. Ben soru sorarım, cevabını ararım. O özel hastanenin oradaki boş arsaya yüz daireli ve bilmem kaç tane dükkanlı farklı bir A V M rezidans projesi var mı yok mu?
Geçtim. Bak soru sadece. Geçtim. Buca'da yanan orman alanı çevresinde beş tane villa yapanlar kimler? Bunlara Orman Müdürlüğü nasıl izin verdi? Belediye nasıl görmedi? Şimdi bakın, beğensek de beğenmesek de. Bu kadar siyasi parti farkı var, bilmem ne var, o belediye başkanı olmak istiyor, bu belediye. Tamam, eyvallah. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Lakin, bakın lakin öyle olaylar var ki söz konusu olan menfaatse farklılıklar teferruat kalıyor. Bunu tarihten alıp bugüne kadar bin defa söyleyebilirim. Örnek veriyorum, araştırın. Monsieur Hirsch kimdir biliyor musunuz? Monsieur Hirsch. Monsieur H, Hakkari'nin H'si, tamam mı? I, R, S, C, H. Hah. Kimdir? Bir araştırın ya. Yarın konuşalım Monsieur Hirsch'i. Rumeli Demiryolları ile alakalı. Ya batık Avrupalı tefeciyi Osmanlı abad etmiş çökerken, abad etmiş. Ama burada devleti mi, devlete egemen olan kötü ruhları mı suçlamalıyız? O ayrı bir konu. İşte on iki Mart. on iki Mart'ı anlayabilmek bin dokuz yüz altmışı, elliyi, kırk altıyı anlamakla mümkündür. Her ne kadar tarihte her olay öncelikle tek, kendi tekliğinde anlaşılırsa da başlangıç ve bitiş sürekliliği arz eder. Anlatabiliyor muyum? bin dokuz yüz yetmiş birde Memduh Tağmaç anarşi yükseliyor diye Demirel'i istifaya zorladığında durum kurtarılmış mıydı? Peki yetmiş bir ile on iki Mart yetmiş bir ile on iki Eylül bin dokuz yüz seksen arasında olan biten, ya başlı başına bir Mayıs olayları, Kahramanmaraş, Sivas, Çorum, ha? Onlar neydi? Konya'da İstiklal Marşı'nda oturanlar, Tariş olayları, Gültepe olayları, bunlar anarşi değil miydi? Bunlar bir iç savaş belirtisi değil miydi? Hey, hani ya Mahmut, Memduh Tağmaç önlemişti bunları? Ha, darbe yaptılar ya. İşte on iki Eylül darbe yaptı, şak diye kesildi. on bir Eylül günü patlayan bombalar on iki Eylül sıfır beşten itibaren patlamamaya başladı. Fatura kime çıktı? Kime çıktı? Ha. Siz ona bakın. Balçova'da o çürük dişi biz yapmadık. Balçova'daki çürük dişi biz yapmadık. Kim yaptı? Pentagoncular yaptı.
Yani onun için boş verin. Ben yerime geçiyorum. Bugün <clears throat> siyasetten çok çok güzel bir konu, çok güzel bir kitap geldi. Sevgili Abdülkadir Hazman konuğumuz, araştırmacı, İzmir araştırmacısı, yazar. Güzel bir, çok az bilinen bir konu aslında. Çok az bilinen bir konu hakkında bir kitap yazdı. Debbah. Debbah nedir bilirsiniz değil mi? Benim babam da Debbah'tı. Rahmetli babam Yeşildere. Müthiş. Bakalım konuşacağız. Ben yerime geçiyorum. Birkaç daha nokta var. Sonra da <clears throat> sevgili Hazman'ı alacağız. Hazman'la İzmir'i de konuşuruz.